Kocaelispor Pazar günü deplasmanda oynayacağı Gaziantep Futbol Kulübü maçı hazırlıklarına Burunga tesislerinde yaptığı antrenmanla devam etti.
Samet, yes. Bravo, Darko. Darko, after your pass, be ready for next one. Bravo. Yes. Yes, Mola is ready. Perfect, Carlos. Bravo.
Start, start.
Yes. Yes, pass.
Teknik direktör Selçuk İnan yönetiminde yapılan antrenman pas çalışmasıyla başladı.
Yes. Yes. Don't wait, don't wait. Yes, yes.
Evet.
Bravo.
No problem, no problem. No. Devam, devam, devam.
Evet. Yes, Alex. Perfect. Bravo, Tom. Bravo arkadaşlar. Yes. Yes, bravo. Bravo, yes, Samet. Yes, Mola. Bravo.
Antrenman geniş alanda yapılan top kapma ve pas çalışmasıyla devam etti.
Arkaya koşu yap, arkaya koşu yap. Yes, side, devam, yaklaş. Çek, çek, çek.
Yeşil Siyahlılar yarım sahada yaptıkları taktik ağırlıklı çift kale maçı ile antrenmanı tamamladı. Yeşil Siyahlıların antrenmanda hırslı ve istekli oluşu teknik ekibi Gaziantep Futbol Kulübü maçı öncesinde umutlandırdı.